Fizik çözer, Metin çözer, Modern Fizikoli'ye hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, Prime Kurs'tan herkese selamlar diyoruz. Selamlar, evet. Ve aleyküm selam Gaziantep Prime Kurs. Şimdi güzel kardeşim, eylemsizlik kuvveti. Aslında böyle bir kuvvet yok arkadaşlar. Fakat sistemin içerisindeki vatandaş, yani örneğin otobüsteysen otobüs hızlandığında ya da yavaşladığında onun içerisindeki vatandaş Newton hareket kanunlarını uygulamak için ne diyecek Sayın Hocam? Evet, yani bu arkadaşlar uydurulma bir kuvvettir. E, fizikçiler buna sanki kuvvet veya yalancı kuvvet de diyor. Fakat arkadaşlar şunu söyleyelim. Hani içerisindeysek, sistemin içerisindeysek sanki bizi ileri doğru ya da geri doğru biri itiyormuş hissi var değil mi? Halbuki iten falan yok. İşte bu ne? Hareket durumunu koruma isteği. Ama böyle bir kuvveti hissediyorsun. İşte böyle bir kuvveti hissettiğin için vatandaş da böyle bir kuvvet isimlendirilmiş arkadaşlar. Diyelim ki bir araç tavanında bir sarkaç var. Duruyor ya da sabit hızlıysa bu şekilde olur. Aniden hızlandığında araç, sen geriye doğru gitmiyor musun kardeşim? Heh, aha bu sarkaç da ne yapacak? Sanki geriye doğru iten. Aslında bu ileri doğru hızlandığında hızlandığında veya arkadaşlar şu geri ya da eksi yönde yavaşladığında şu hareketi yapar. Mesela diyelim ki aniden yavaşladığında ne yapıyor vatandaş? Öne doğru gidiyor değil mi? Niye? Çünkü araç diyelim ki iki yüzle gidiyor. Maşallah. Aniden çok ciddi bir şekilde yavaşlarsa içindeki hala iki yüzle gitmek istiyor işte. İçindeki yolcu. İşte buna eylemsizlik diyoruz. Hareket durumunu koruma isteği. İşte arkadaşlar bakın diyoruz ki aracın ivmesiyle zıt yönde F eşittir eksi M A büyüklüğünde bir kuvvet etki eder. Evet, işte bak araç sağa doğru ivme. İvme sağa doğru ise cisim ya sağa doğru hızlanıyor ya sola doğru ne yapıyor? Yavaşlıyor kardeşim. Doğru mu? Heh. Arkadaşlar <clears throat> cisim hızlanırken hız ile ivme aynı yönlü, yavaşlarken zıt yönlü veya ters yönlü diyoruz.
Ters.
İşte arkadaşlar burada araç tavanına bağlanmış ip, işte bundan bahsediyor. Güzel kardeşim. Şöyle alalım. Evet. Araç sabit hızla hareket ettiği için eylemsizlik kuvveti oluşmaz. Cisme etki eden kuvvet burada nedir?
Sevgili kardeşim net kuvvet sıfır değil mi? Niye? Aşağı doğru M G, yukarı doğru T. Birbirini dengeledi. Evet. Evet sevgili dostlar, burada görüldüğü gibi T eşittir M G dedik. Şimdi sistemin ivmesi bak sağa doğru A sistem. Araç hızlanırken cismin üzerine etki eden eylemsizlik kuvveti aracın hareket ivmesine biraz önce dediğim gibi ters yönde veya zıt yönde oluşur. F eylemsizlik eşittir eksi M A. Dediğim gibi bu hayali bir kuvvettir arkadaşlar. Olayı anlatmak için. Sistemin ivmesi bu yönde ise aracın ivmesi ya araç ivme yönünde ne yapıyordur? Hızlanıyordur ya da ivmeye zıt yönde yavaşlıyordur. Ve ne olursa olsun görüldüğü bu yönde işte aşağı doğru ne var? Anam babam M G. Bunu mavi mi alsam? Bu yönde ne var? Anam babam M A. E o zaman şu ipte gerilme T, Pisagor amcamızın söylediğine göre T kare eşittir M A'nın karesi artı M G'nin karesi olur değil mi? Şuradaki açı alfa. Şu tanjant alfa ne olur? Karşı dik kenar M A. Bak şurası M A. Bölü komşu dik kenar M G. Bu durumda ivmemiz A eşittir G tan alfa. Evet anam babam ne diyor? Araç yavaşlarken. Demek ki arkadaşlar bak cisim sağa doğru giderken ivme sola doğru ise burada hemen aldım. Şimdi kardeşim eğer bu cisim yavaşlıyorsa hız ile ivme zıt yönlüdür. Demek ki cisim bak sağa doğru giderken yavaşlıyor. Frene bastığında aniden böyle öne doğru fırlarsın değil mi? Aha bu yönde. Peki anam babam bu aşağı doğru M G midir? Bu M A mıdır? Şunu al, al, şöyle. Bu açı alfa, bu açı alfa. Evet sevgili dostum. Tanjant ne demek? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Karşı ne? M A. Yani şuradan da bakabilirsin. Alfa. Karşı dik kenar M A bölü komşu dik kenar işte bu M G. O halde tanjant alfa eşittir M A bölü M G. Buradan A eşittir. Diğerine aynı zaten. G tan alfa. G tan alfa. Bu her zaman böyledir. Ha, ipte gerilme de yine bu ikisinin değil mi? Diyelim ki bu üç olsun, üç Newton. Bu dört Newton. Bu ne olur? beş. otuz olsun, kırk olsun ne olur? elli. üç, dört, beş üçgeni katları olabilir. Başka şeyler de olabilir tabii.
Evet sevgili dostum, ne demiş? Öğreniyorum. Bakalım öğrenebilecek miyiz? Evet. Şimdi diyor ki doğrusal bir yolda hareket etmekte olan aracın kasasındaki M, iki M ve M. Tamam. Diyor ki araç artı x yönde hızlanır. Hangileri doğru olabilir? Şimdi arkadaşlar biraz önce bakın neyi buldum? A eşittir. M'ler sadeleşiyordu değil mi?
Evet.
G tanjant alfa. Şimdi anam babam burada görüldüğü gibi tanjant alfa ivmeye ve G'ye bağlı. Oradan da onu çekebilirsin. Tanjant alfa A bölü G. Yani kütleyle bir işimiz yok. İpin boyuyla bir işimiz yok. O halde cisimlerin bağlı olduğu iplerin düşeyle yaptığı açılar ne olmalı?
Eşit.
Eşit olmalı. Evet güzel kardeşim. Şimdi eğer cisme etki eden eylemsizlik kuvveti sola doğru ise demek ki aracın ivmesi sağa doğrudur. Aracın ivmesi sağa doğru ise ya sağa doğru hızlanıyordur ya da sola doğru yavaşlıyordur. Şimdi burada şöyle bir pratik de söylenebilir. Araç hızlanırken bak aracın hızına zıt yönde gidersin. Araç yavaşlarken bak aynı. O halde araç artı x yönde hızlanmaktadır.
Doğru.
Olabilir. Eksi x yönde yavaşlamaktadır. Olabilir. Zaten artı x yönünde hızlanırsa ivme görüldüğü gibi artı x yönünde, eksi x yönünde yavaşlarsa bak zıt yönde ivme. Hız, ivme. Evet kardeşim ne diyormuş? Yalnızca cisimler arasının sürtünmeli olduğu şekildeki sistemde sürtünme katsayısı sıfır virgül beş. Buna göre K ve L cisimlerinin ivmeleri kaç metre bölü saniye karedir? Şimdi kardeşim bak sen bunu çektiğin zaman bu cismi de çekiyorsun değil mi? Ha, şimdi bunların birlikte kazanabileceği en büyük ivme. Sen, sen yirmi ile çekiyorsun. Ya birlikte hareket ediyorlar mı, etmiyorlar mı? Onu da algılayabilirim. Veya şöyle de diyebilirim. Şu beş kilogramlık L cismine yalnızca zaten burası sürtünmeli. Ben bunu çektiğimde şunu çeken kim? Aradaki bu sürtünme değil mi? Peki bu sürtünme kuvvetimiz nedir? Komagene. Bak, komagene. F S eşittir K M G ya da ne dedik? Komagene dedik. K ne sıfır virgül beş çarpı M ne üç, G ne on, üç kere beş on beş. Evet, F S eşittir on beş. Peki bu kaç kilogram?
Beş.
beş kilogram. O zaman bunun kazanabileceği maksimum ivme on beş bölü beşten üç.
Üç.
Evet. K, M, G. Evet. Aynen öyle. Şimdi peki bunların birlikte hareket ettirebilecek maksimum kuvvet nedir? Ya da ben bunların iki hepsini birlikte çeksem yirmi Newton'la kazanacakları ivme yirmi bölü sekiz değil mi? Şu anda. yirmi bölü sekiz dörde böl, dörde böl, beş bölü iki.
beş bölü iki.
üçten küçük değil mi?
Evet.
Bak bu maksimum ivme. Maksimum kuvvet de bunların birlikte hareket edeceği maksimum kuvvet de M toplam çarpı A max'tır. M toplam ne? sekiz. sekiz çarpı üç yirmi dört. Demek ki bunların birlikte hareket edebileceği kuvvetin maksimum değeri yirmi dört. yirmi dörtten daha küçük bir kuvvetle, kuvvetle çekilirse ikisinin de ivmesi aynı olur. Birlikte hareket ederler. Yani bir şeyin üzerine bir şey koydun, çekiyorsun değil mi? Çekiyorsun. Bak birlikte geliyor. Ama belli bir şeyden sonra onun üzerinden düşer.
Hı.
Çok hızlı, çok büyük bir kuvvetle çekersen.
Evet.
Aynı mantık. Demek ki ikisinin de ivmesi beş bölü iki. Evet, bir önceki soruda arkadaşlar benzeri, zaten her şey aynı, sadece kuvvet değişmiş. Dikkat ettin mi? Sadece kuvvet değişmiş. Şimdi bizim biraz önce anlattım, bir de aynı şeyleri anlatmayayım kardeşim. Çok uzamasın. Ee, bunların birlikte hareket edebilecekleri maksimum kuvvet ne bulduk? yirmi dört. E ama yirmi yedi daha büyük. O zaman bunlar birbirinden ayrı hareket edeceklerdir arkadaşlar. Bunu hareket ettiren kuvvet sadece sürtünme kuvvetidir. O da komma gene değil mi? sıfır virgül beş çarpı üç çarpı on. Bir daha yapayım mı? Komma gene yerine yazarsak sıfır virgül beş bir bölü iki çarpı üç çarpı on. otuz bölü ikiden değil mi?
Evet.
Neydi? on beş Newton.
on beş.
E bunun kütlesi zaten beş kilogram. O zaman kardeşim bunun ivmesi on, evet üç metre bölü saniye kare.
üç.
Kim bu? L. L'ninki üç. L, L, L. Oldu mu? Peki yakışıklı kardeşim. Şimdi şu K'yı alalım. Biz bu K vatandaşını çekiyoruz yirmi yedi ile. Sürtünme kuvveti var değil mi? Sürtünme kuvveti arkadaşlar her cismin kendi hareketine zıt yönde oluşur. Yani sürtünme kuvveti bu L'yi sağa doğru çekerken K'yı sola doğru çekiyor. Sürtünme kuvveti ne bulduk kardeşim? on beş bulduk. yirmi yediden on beş çıkar kardeşim. Bunu etki eden net kuvvetimiz on iki mi?
on iki.
O da eşittir M A. üç çarpı A. Buradan A eşittir ne oldu?
dört.
dört. Cevabımız Balıkesir Bandırma. yirmi dörtten işte bak. Zaten burada ivmeyi buldum bir daha. üç. üç kere sekiz yirmi dört bu.
Arkadaşlar bunun kazanabileceği zaten maksimum ivmedir. Buna daha büyük bir ivme kazandırma şansın yok. Sen bunu ister yirmi yedi değil iki yüz yetmiş ile çeksen yine L'yi çeken aradaki sürtünme kuvvetidir güzel kardeşim. Evet anam babam ne diyor? Sürtünme katsayısının sıfır virgül yirmi beş olduğu yatay düzlemde durmakta olan on kilogram kütleli cisimler şekildeki gibidir. Cisimlere bağlı esnemesiz ipleri çeken Sena ve Eda'nın çektikleri iplerde sırasıyla yirmi Newton ve otuz Newton'luk gerilmeler oluşmaktadır. Sena'nın çektiği cisim ile yer arasında oluşan sürtünme kuvveti F bir, Eda'nın çektiği ile oluşan F iki, F bir bölü F iki nedir? Şimdi sevgili kardeşim, buradaki bak sürtünme katsayısı. Sürtünme kuvvetinin bu formül maksimum değeridir. Unutmayın arkadaşlar. Bu F S eşittir K çarpı N. E, cisim de yatayda duruyorsa aşağı doğru M G, yukarı doğru N. Yani N yerine M G yazıyorum. Komma gene. Bu sürtünme kuvvetinin neymiş? Maksimum değeri. Mesela diyelim ki kardeşim ben bu masayı çekiyorum beş Newton'la. Hareket ediyor mu?
Hayır.
O zaman peki bu masaya etki eden sürtünme kuvveti kaç Newton?
Sıfır.
beş, beş.
Ha.
sıfır olsa zaten gelirdi.
Ha doğru. Evet.
Cisim duruyorsa net kuvvet sıfır. Arkadaşlar statik durumda bak canım ciğerim. Şunu söyledik ya. Bak şu sürtünme kuvveti, şu uygulanan kuvvet. Benim babam ay ay ha. Bak cisim harekete geçene kadar kuvvet arttıkça sürtünme de artar, sonra harekete geçer. Statik durumda yani durgun durumda cisme etki eden sürtünme kuvveti senin uyguladığın kuvvettir. Ama şurası kinetik. Artık arkadaşlar harekete geçmiştir. Burada sürtünme kuvveti neye eşittir? Direkt K çarpı N. Heh. Şimdi bunun bir maksimum değerini bul. sıfır virgül yirmi beş bir bölü dört mü? Çarpı on çarpı on. Komma gene'yi yazdım. Komma gene. yüz bölü dört yirmi beş. Ama anam babam sen yirmi ile çekiyorsun. O zaman hareket eder mi?
Evet.
Nasıl? Sürtünme kuvveti yirmi beş.
Ha, etmez.
Hareket etmez. Hareket etmiyorsa net kuvvet sıfır bir kere değil mi?
Evet.
Heh, bundan dolayı işte sürtünme kuvveti de ne olacak? yirmi Newton olacak. Yani sana bir tüyo vereyim. Bak. Burada sürtünme kuvvetini bul. Bir de uygulanan kuvveti bul. Hangisi küçük? yirmi.
Evet. yirmi.
yirmi beş, yirmi. Cevap odur. Şimdi burada bulalım. E, aynı şey zaten aynı. Sürtünme kuvvetinin bu maksimum değeri ne? yirmi beş. Ama sen otuz da çekiyorsun. O zaman sürtünme kuvveti artık maksimum değerine gelmiş. otuz. yirmi beş.
Hangisi küçük? yirmi beş.
yirmi beş.
Heh. Şimdi burada senin uyguladığın kuvvet bir de bulduğun maksimum değer. Hangisi küçükse cevap odur. Yani öyle bir kafamdan pratik geliştirmişim.
Hı.
Çünkü artık bu harekete geçmiş. Sen bunu yenmişsin. Bu yirmi beşe gelmiş artık. Ama yirmi beşten de yukarı çıkamayacak. Sen burada otuz ile üç yüz ile çeksen cevap yine yirmi beş. üç bin ile çek yine yirmi beş. Ama burada hareket etmiyorsa yirmi beşten küçük değerlerde diyelim ki sıfırdan arttır birer birer. sıfır ise sıfır, bir ise bir, iki ise üç örnek. yedi ise yedi, dokuz ise dokuz, on beş ise on beş, yirmi ise yirmi, yirmi bir ise yirmi bir, yirmi iki ise yirmi iki, yirmi dört ise yirmi dört, yirmi beş ise yirmi beş, yirmi altı ise yine yirmi beş, yirmi yedi ise yine yirmi beş, yüz elli ise yine yirmi beş, iki yüz elli ise yine yirmi beş. Bak artık bu bölgeye geçmiş oldu. O zaman formül geçerli. Ama statik durumda bizim uyguladığımız kuvvet geçerli. Sevgili dostlar, burada kapatıyoruz. Fazla uzamasın. İkinci videoya geçiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın falan filan unutmayın ha.